iki bin yirmi dört için az bir süremiz kaldı. Biz de YouTube tarafında kamplarımızı çok çok arttırdık. Hocam şu anda oynatma listenizde neler var? Valla full e, genel tekrarı yayınladık. iki buçuk saate yakın çok da güzel geri bildirimler alıyorum. Yani çok emek harcadığım için bir de beğeniler, yorumlar gelince böyle çalışma azmimi yukarı çıkartıyor. Çok teşekkür ederim öncelikle. Peki hocam başka ne var? E, tarihi T Y T ve A Y T olarak full oynatma listesiyle kırk bir video ile de rahatlıkla bitirebilirsin. on on beş dakikalık videolar. Bazen böyle sınav odaklı gittiğim için müfredat dışında hiçbir kelimesini bile dışarıda bırakmıyorum. Ama hızlı anlattığım için on on beş dakikaya onu yaymaya çalışıyorum. Yani kırk bir videoyla da oynatma listesini bitirebilirsin. Başka ne var hocam? E, önemli konular kampı var. Oradan da destek alabilirsin tarihle ilgili. E tabii ki de işimiz koçluk olduğu için e, rehberlik videolarıyla da böyle faydalar sağlamak istiyoruz. Yeni bir kamp başlatıyoruz. Bundan bahsedeceğim sana. Ne başlatıyorsunuz hocam? Tabii ki de tarih soru tahminleri kampı başlatıyoruz. Hocam tam olarak nasıl olacak? Bak şimdi gelecek konular genelde belli. İlk Türk devletleri, ilk çağ uygarlıkları her sene geliyor. Buralardan kesinlikle gelecek. Bunlara ağırlık vereceğiz tabii ki de. E, inkılap tarihinden yani milli mücadele döneminden üç dört tane soru sosyal bilimler birde gelecek. Sosyal bilimler ikide dört beş soru, T Y T'de iki soru gelecek. Bak neredeyse tarihin yüzde ellisini milli mücadele oluşturacak. Biz de tarih soru kamplarında e, soru tahminleri kampımızda müfredatı aslında başından sonuna kadar biraz da böyle özet geçerek işleyeceğiz. Ama soru beklediğimiz yerlerde yıldızlar atacağız. Bak soru eğer Hititlerden gelirse bu anahtar kelimelerle geliyor diyeceğiz. Yani hem özet geçeceğiz hem de to-, e, soru tahminlerimizin yanına yıldızlar atarak altını çizerek anahtar şifreli kelimeleri sana ezberletiyor olacağım. Mutlaka kampı takip et. Videoyu da beğenmeyi ve bizleri de ücretsiz abone olarak takip etmeyi unutma. Sizleri seviyorum. Kalan sürede netlerinizi yukarıda çıkartmak için elinizden geleni lütfen yapın. Kolaylık.